Herkese selamlar arkadaşlar. Evet, şurada bir hırsız gördüydüm, o şerefsizi yıkmam lazım. Adi herif. Oh, rahatladım ya. Evet arkadaşlar. Durum bu. Bir şey de güzel bir kar yapmıştık geçen bölümde, hatırlar mısınız? Güzel bir kar yapmıştık. 1000 dolar kadar. Sonra cezalarımızı ödeyince para sıfırlandı gördüğünüz gibi. Bu gece uyumaya paramız yok. Şimdi buradan birkaç iş alalım arkadaşlar hemen. Şu bilgisayarı yapalım. Bilgisayar çalışmıyor demiş. Bakayım. Arkadaşlar hemen bakalım. Biri geldi. Günlük 2 bilgisayar geliyor herhalde. Ben günlük 2 bilgisayar yapamıyorum. Arkadaşlar. Of. Bir sürü şey istiyor. Bunda ne eksikmiş? Ekran kartı yedi. Tamam. Ne hatası verdi? Bir cihaz arızalı. Fan error diyor GPU. Q. GPU name. Ay pardon. İşlemci 2.5. Kapat. Abi alır mısın? Bendeki GPU ile bir değiştirelim. Bendeki 2.2 işimizi görür. Seninkinde benim işimi görür. Kardeş. Hemen onu da tamir edelim bir yandan. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar açacağım. Bunun bilgisayarı açılsa yeter. Bir hata daha verdi. Ne hatası verdi? Beyaz ekran hatası verdi. Beyaz ekran neydi? Anakart hatası. Anakartı da bozuk. Anasını satayım. Bu ne? Bu ne? Bu ekran kartı, bu anakart mı? Aynen, Deluxe anakart. Bendeki kaçmış? Mainboard. Onunki artı 7'miş. Bizimki artı. Biraz düşüreceğiz arkadaşlar. Belki borçlu bile olabileceğiz yani. Ne yapayım abi? Bu sefer açıldı. Hırsız geliyor mu diye bakıyorum arada da. 12 bozukmuş. 12 dedik, düzelt dedik. Arkadaşlar bilgisayar açıldı.
300 temiz. Karlı çıktım ben bu işten arkadaşlar ya. Yani nasıl kar ettim? Malzemeden kar ettim. Bedava. Hırsız yok şu anda. Arkadaşlar temiz işçilik oldu. Bu da düzeltiyor, mükemmel. Hemen başka iş alalım. Bunun şeyi çok, isteği çok. Anakart istiyorum. Bilgisayarın temizlemesi eski oyunu. Bu ne istiyormuş la? Arkadaşlar şuna bir bakayım. Bunda not yok, bir şey yok. Bir şey yok. İçinde bir şey yok galiba. Bir saat çalışkan bunu yapamazsın. All right reserved starting test filed. No random memory. Random memory not filed. Bu ne istiyor? Anlayamadım, bir dakika. Hemen wiki'ye bir bakalım arkadaşlar. Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Çatırtı. Allah Allah. Tab. Bunda büyük ihtimal bir parça eksik arkadaşlar. Ne dedi? RAM eksik. Buna RAM koyacağız, göndereceğiz. Eşyayı al. Bu tamam. RAM'imiz var mı? Yok. Allah'ım inşallah. RAM RAM RAM. Zama zor. Kedi girdi gördüm. Arkadaşlar kötü bir RAM alalım. Buna yeter ya. Sepete ekle. Bir tane RAM işini görür bunun. Tap. Evet, buna RAM ekleyip göndereceğiz. Tertemiz iş. Anam! Şerefsiz köpek! Az daha çalıyordu. Arkadaşlar burada da kutu birikmiş ya. Bir bakalım. Günde bir kere geliyor o hırsız. Bir arızalı ürünüm daha vardı benim ya. Hemen buldu. 02.
Bilgisayar açıldı mı? Açıldı. Kardeş. Beni bağlamaz. 860. Kasaya eklenen yeni parçalar için fiyat farkı eklendi. Arkadaşlar. Bu nasıl bir fiyat lan? Gerçekten verecek mi bu parayı? Çalışıyordu. Vermedi. Not da koymamış. Kendi bilir. Allah hiç umuruma gelmez. Arkadaşlar al, bir sürü not var. HDD istiyorum. Bilgisayarın arıza yapabilir misin? Hız artışı yapabilir misin? Minimum. Uf, bu çok uğraştıracak. Bunu bir bırak. Bu kolay. Bunu da yaparız. Anakart istiyorum diyor. Anakart yok mu lan? Anakart yok. Bizde var mı? Arkadaşlar bu ekran kartı, bu işlemci. <coughs> Benimki anakart. Al sana anakart. Temizlik. Bir dakika ya. Bugün ben bir hırsız daha zopalayayım. Bir hırsız daha zopalamam lazım arkadaşlar. Temizledi. Arkadaşlar iki görev tamam. Harassing Crack. Bilgisayar aç. İnşallah hata vermez. Ya bu hırsızlardan nasıl korunacağız ya? Ay şifrene senin ya. Flash'ım nerede? Şifre de vermemiş. Love 123. Enter. Of. Oğlum bunda hiçbir şey yok ki ya. Oyun indir. Benchmark testi yap bir yandan. Arızalı ürün bir şey yok.
7000 7000 tamam. Game 2 temizlemesi. Harassing crack. Hemen bakalım arkadaşlar. 6000. Kurtardı mı? Kurtardı. Bilgisayarın boyun çalışan şekilde ayarlamışsın. Şu anda ayarladım kardeşim. Buyur bilgisayarı. Aha, flaşı almadık. Arkadaşlar bir dakika. 9000 parçalarda ekleniyor. İyi eklendiyse niye 9000'de az geldi? Benim ekran verdiğim ekran kartı sanki biraz daha çoktu ya. Neyse. Az geldi bu sefer.
Welkom back, sir.
Arkadaşlar 900, pardon 9000 demişim. 900 geldi, temiz para. Temiz para. Baboş. Arızalı ürünümüz yok. Bugünün malları burada. Arkadaşlar yatana kadar devam ki. Bilgisayarım açılmıyor ve bazı şeyler var. Anakart istiyorum. Bilgisayarın temizlenmesi. Uf, çok para harcayacağız. Oy oy oy. Bilgisayar bıraktı beni. Burada yol geçen hanı gibi anasını satayım ya. Bilgisayarımı açalım, bilgisayarın şifresi. Arkadaşlar şunu yapalım ya. Bu daha iyi. Bunlar uzun sürecek gibi dursun. Hiç zararı yok. Beklemesinin bir zararı yok. Şifre neymiş? Colt Cloud 95. Ne hatası verecek? Ekran kartı hatası verdi. Bir dakika, ekran kartı mıydı? Tab. Hayda. Ekran kartını değiştireceğiz. Bir dahaki bölümde bunu yapacağız arkadaşlar. Yorgunuz şu anda. Paramız da var. Şöyle bakalım. 1000 paramız var arkadaşlar. İyi, kurtardık günü en azından. Elektrikleri falan nereden kapatıyoruz abi? Ben bunu... Bu şarteli marteli bir şey yok mu ya? Şunları güvenli bir bölgeye alsak mesela şuraya. Gelen geçen arkadaş soyuyor ya bizi. Bura şey oldu, yol geçen hanı gibi. Aa bak, burada duran kargolar gidiyor arkadaşlar galiba. Dur bakayım. Aynen, gün içinde kayboluyor. Anladığım kadarıyla. Bunlar niye gitmemiş? Anlamadım.
Evet, hırsız falan var mı diye bir Aa dur. Arkadaşlar yorgunluktan bayılacağız. Evet, burada videomuzu bitirelim ateş başında arkadaşlar. Aha, hırsız geliyor. Şunu bir indireyim de. Kendinize çok iyi bakın. Ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.